Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet aziz kardeşlerim, Kabe karşıda. Değil mi? Yakın gibi görünüyor ama var gene 5 kilometre burası. 5 kilometre. 5 kilometre. Peygamber Efendimiz 35 yaşına kadar, 35 yaşına kadar toplumun içindeydi. Her türlü işlerle ilgilenirdi. Kabe'de Hacer-ül Esved taşını yerleştirme görevi bile Peygamber Efendimiz sayesinde çözülmüştü, değil mi? 4 gün boyunca kan gövdeyi götürecekti. Bütün müşrikler birbirine düşecekti. O taşı oraya yerleştirmek benim görevim, senin görevin derken birbirlerini yiyip bitireceklerdi. Dediler ki şu kapıdan kim gelirse, şu kapıdan kim girerse onun dediğine uyalım dediler ve Peygamber Efendimiz olayı çözdü. Meseleyi biliyoruz. 12 yaşındayken Peygamber Efendimiz gene toplumun içerisindeydi. Ne yaptı Efendimiz? Ticarete gitti, değil mi? Yemen'e ticarete gitti, Şam'a ticarete gitti. İnsanların koyunlarını, ineklerini güttü, değil mi? Ebu Talib'e yardımcı olması adına. Genel olarak Peygamber Efendimiz Hılful Fudul Antlaşması var, Erdemliler Antlaşması var.
Hayri yenge.
Bu antlaşmanın üyesidir Peygamberimiz. Bütün toplumun içindeydi. Ne olduysa 35 yaşından sonra oldu. Peygamber Efendimiz diyor ki 35 yaşından sonra bana yalnızlık sevdirildi. Neden? Ahlaksızlık diz boyu. Kız çocukları diri diri toprağa gömülüyor. Nasıl gömülüyor? İki şekilde gömülüyor. Ya 5 yaşına kadar çocuk büyür, baba alır çocuğunu götürür, Ramda kayalıklarında dediğimiz bölgede bir toprağa kazar, oraya gömer gelir. Ya da kadını zorla gönderir. Zorla gönderir. Kadın kendi elleriyle kuyu kazar, orada doğumunu yapar. Eğer çocuk dua eder ki çocuğu erkek olsun. Eğer kız olursa o çocuğu olduğu gibi çukurun içerisine koyar, gömer ve ağlamaklı olarak gelir Kabe'ye. Böyle olursa insan insan yerine konur. Adam devesine miras bırakıyor, karısına miras bırakmıyor. Neden? O deve çünkü diyar diyar beni dolaştırdı, savaştan savaşa götürdü. Ama bu kadın bana bir şey vermedi. Erkek çocuk vermedi diye mirastan pay alamaz. Bir kadının 40 tane kocası vardı. Bir kocanın 40 tane karısı vardı. Böyle bir ahlaksızlık bir durum. Faiz böyle, fuhuş böyle. İçki zaten içkisiz alem olmaz. Kabe'nin içinde içki içiliyor.
Güneşten kaçanlar burada.
Hocamın dediği zor sene 6 ay boyunca gelmemiş Efendimiz'e. Ne yapar?
Bu kapının düzelmesi için Allah'ıma yalvarırdım. Tevhid inancına göre ibadet ederdim. İşte günlerden bir gün Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'den İkra dediğimiz Alak suresinin ilk 5 ayetini indiriyor. Orada diyor ki okuma, oku diyor, oku. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmiydi. Ümmi ne demek? Anadan gelmen demek. Anadan nasıl geldiyse o şekildedir. Anadan geldiği şekliyle eğitim görmediği için, okuma yazma bilmediği için ben ümmiyim, okuma yazma bilmem diyor. Ama ısrarla Cebrail aleyhisselam bu ayetleri indiriyor. Orada tilavet kelimesi kullanmıyor. Ne kullanıyor? Kıraat kelimesi kullanıyor. Sen oku diyor. Bilmesen de oku. Neyi okuyacak Peygamber Efendimiz? Ayet gelmemiş ki daha. Daha henüz ayet gelmemiş ki. Daha henüz ayet gelmemiş. Neyi okuyacak Peygamber Efendimiz?
Hocam.
Kalp gözüyle, gönül gözüyle, dert gözüyle bu insanların durumlarını oku.
Baba biz anlatıyoruz baba, biz anlatıyoruz baba.
Yani kainatı oku, kendini oku, kendine bak, yaratılmışsın.
Biz anlatıyoruz baba, biz anlatıyoruz Hasan ben.
Allah-u Teala bir yaratıcın var.
Tamam tamam hocam.
Yani bu evrendeki bütün insanlara Allah'ın varlığını, birliğini haykırmak için oku, oku.
Tamam hocam.
Neyi okutacak? Bir insan, kafir bir insan ağaca bakarak, dağa bakarak, taşa bakarak Allah'ı bulur. Bulması demek okuması demektir. Güneşi oku, ayı oku. Yazılı bir şey yok. Peygamber Efendimiz buraya gelirken ne yapardı 6 ay boyunca? Yanına ne varsa, lazım bir şey varsa yer içer. Herhangi bir şey kalmayınca ne yapardı? Efendimiz aşağıya inerdi, eve giderdi, evden yiyeceğini alır gelirdi. Ama bazen 3 ay kalıyor. Böyle bir durumda Hazreti Hatice validemiz yiyeceği dağın tepesine kadar çıkartırdı. Çıkarttığında Hazreti Hatice validemiz kaç yaşındaydı? 55-60 yaş arası. 55-60 yaş arasındaki bir kadın, o kadar zengin bir kadın, o Kabe'nin oradan buraya kadar bütün kölelerini düzse sıra sıraya, elden ele yiyeceğini getirse buraya kadar ulaştırır mı? Ulaştırır. Ama koca sevdası, ileride peygamber olacak, peygamber olacak bir insana hizmet etmek istiyor, buraya kadar getiriyor. Bir seferinde buralardan getirirken, bu bölgede getirirken yukarıdan Cebrail aleyhisselam görüyor, karaltıyı görüyor. Ey Muhammed diyor sallallahu aleyhi ve sellem, aşağıdan geleni merak ediyor musun? Merak ediyorum. Bir düşman mıdır? Acaba dost mudur? Kimdir? O gelen Hatice'dir diyor. Hatice, senin eşin Hatice'dir. Ona buraya çıktığında söyle ki Allahu Teala'nın selamı var. Şimdi muhterem kardeşlerim, Cebrail'in selamı vardır Diye birçok sahabe-i kirama Cebrail'in selamı olmuştur. Ey Osman, Cebrail'in sana selamı var. Ey Ebu Bekir, ey Ömer, Cebrail'in sana selamı var. Ama Allah'ın sana selamı var dediği tek kişi var. O da Hazreti Hatice valide. Başka kimse yok. Peki nasıl selam almıştır? Allah'ın selamını alacak. Allahümme entes selam ve minkes selam tebarekte ya zel celali vel ikram. Böyle güzel bir selamla, selam sensin, selamet senden, güven senden, emniyet senden, asıl selam sanadır diye bu manada bir selam vermiştir. Evet, Peygamber Efendimiz buradan inerken onu müjdeliyor. Ne müjdeliyor? Bu dağlar, taşlar, burada ağaçlar var.
Burada insanlar var.
Her biri müjdeliyor. Esselamu aleyke ya Resulallah diyor. Esselamu aleyke ya Habiballah diyor. Yani Peygamber Efendimiz'e ağaçlar, taşlar, bütün mahlukat onun peygamberliğini müjdeliyor. Ve Peygamber Efendimiz evine giriyor. Evinde ne yapıyor? Zemmiluni, zemmiluni, beni örtün, beni örtün. Bana bir şeyler oldu, garip bir şeyler oldu. Ne olduğunu bilmiyor ki Peygamber Efendimiz. İlk defa karşılaşmış, ilk defa meleği görmüş. Ama Hazreti Hatice validemiz biliyor. Neden biliyor? Çünkü amcazadesi Varaka bin Nevfel'den çok şey öğrenmiş. Amcazadesi Yahudiliği, Hristiyanlığı, İncil'i, Tevret'i yalamış, yutmuş ve nihayetinde tevhid inancına sahip olarak bir Hristiyan olarak büyük bir alim. Ona götürüyor, peygamber olacağını seziyor ve o da diyor ki bu Musa'ya gelen namusu ekberdir. Son peygamber sen olacaksın. Keşke ömrüm yetse de sana tabi olsam, sana yardım etsem. Yarın öbür gün senin kavmin buradan çıkartacak, sürecek, dövecek, sövecek. Sen burayı terk edeceksin. Peygamber Efendimiz de şaşırıyor. Ey Varaka diyor, ey Varaka. Benim bu zamana kadar beraber olduğum bu millet, bu insanlar beni kovacaklar mı? Elbette kovacaklar. Çünkü senin gibi yeni bir din getiren hiçbir peygamber yok ki kovulmamış olsun. Bütün peygamberler hicret etmiştir. Peygamber Efendimiz de zamanı geldiğinde hicret edecek. Bu şekilde İslamiyet birer birer, ikişer ikişer Müslümanlık yayılmaya başlıyor. Peygamber Efendimiz'e ilk iman eden Hazreti Hatice. Daha doğrusu ilk Müslüman olan bir kadın. İlk Müslüman olan bir kadın. Sonra kim oluyor? Sonra küçüklerden Hazreti Ali. Hazreti Ali'ye tebliğ ediyor. O zaman 12, 13, 15 yaşlarında. Ey Ali, işte İslamiyet'i tebliğ edince, daha doğrusu Hazreti Hatice ile Peygamber Efendimiz aynı yerde namaz kıldığını görünce garibine gidiyor. Bu nedir ey amca diyor. Bu Allah'ın emridir, namazdır diyor. İslamiyet'i tebliğ ediyor ve Hazreti Ali de bunu kabul etmek için babama sorayım diyor. Bir babama sorayım, danışayım. Bir müddet ileri gittikten sonra tekrar geliyor. Ne oldu Ali diyor.
Babam beni dünyaya getirmedi, Allah-u Teala beni dünyaya getirdi. Yani babam beni dünyaya getirmek için bana sormadı, ben de din değiştirmek için niye ona sorayım diyor. Babasına sormadan İslamiyet'i bu ferasetle, bu basiretle kabul etmiş oluyor. Nihayetinde çocuklardan Hazreti Ali, kölelerden Zeyd bin Harise, büyüklerden de Hazreti Ebu Bekir. Hazreti Ebu Bekir Şam'da. Gelince diyorlar ki işte Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimiz tebliğ ediyor. Ve o da Sıddık lakabıyla hemencecik iman ediyor. Ve daha sonra Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Bekir'le alakalı diyor ki, benim tebliğ ettiğim bütün insanlar biraz düşündüler, ondan sonra iman ettiler. Ama Hazreti Ebu Bekir öyle değil. Hiç düşünmeden, hiç düşünmeden iman etti. Peygamberimiz de arasındaki yaş 2 yaştır. Arkadaşlar çocukluğundan beri arkadaşlar peyderpey böyle evlerin içerisinde birer, ikişer, üçer, beşer derken 3 yıl boyunca gizli tebliğ oldu. Müşriklerin haberi yok. Ebu Cehillerin henüz haberi yok. 3 yıldan sonra Allah-u Teala tekrar bir vahiy getirdiğinde artık bütün insanlara tebliğ et ayeti geldiğinde ve enzir aşiretekel akrabin, yakın akrabalarından başla bütün insanlara tebliğ et ayeti gelince artık zulümler, işkenceler, alaylar, hakaretler, işkembelerin Peygamber Efendimizin üzerine atılması, yollarına dikenler atılması, boğmaya teşebbüs, öldürmeye teşebbüs, işkenceler artık diz boyu. 10 sene Peygamber Efendimiz'e kan kusturacaklar, bütün ashab-ı kirama kan kusturacaklar ve nihayetinde burası yaşanmaz bir hal olacak. Burası yaşanmaz hal olunca Peygamberimiz bu ümmetin kurtuluşu için Taif'e hicret etmek isteyecek. Taif'te de Peygamber Efendimiz taşlanacak, umduğunu bulamayacak, hatta Mekke'ye giremeyecek, buralarda bekleyecek, birkaç gün buralarda bekleyecek. Çünkü o zamanın adetine göre Mekke'yi terk eden bir daha Mekke'ye gelemez. Bir vicdanlı müşrik sayesinde Peygamber Efendimiz buradan onun himayesine alacak da ancak evine götürülebilecek. Yani doğduğu, yaşadığı topraklarda böyle zulüm görecek. Daha sonra o Mina topraklarında gördük çadırları, değil mi? Peygamberimiz durur mu? Durmaz. Bütün çadırlara bir bir, iki iki girecek ve 6 Müslüman, 12 Müslüman, sonra 75 Müslüman derken ve nihayetinde Medine'ye hicret edecek. İslamiyet'in özetle konusu bu, hikayesi bu. Var mı hocam başka bir şey? Evet, anlatacaklarımız bu kadar. Daha çok şey anlatılır ama sıcak. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve la akibeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya ilahel alemin, ya erhamer rahimin. Bizleri her türlü korkulardan, belalardan muhafaza eyle. Ya ilahel alemin, ya erhamer rahimin. Senin ilk emrin olan Oku emrinin inmiş olduğu ayetinin ilk nazil olmuş olduğu yerdeyiz. Şu anda sana yalvarıyoruz, el açtık. Ya Rabbi bizlere affı mağfiret eyle, bizlere affı mağfiret eyle, bizlere affı mağfiret eyle. Affederek cennetine girenlerden eyle, Cemalullah'ını görenlerden eyle, Cemalullah'ını görüp Havz-ı Kevser'inden kana kana içenlerden eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, ya Erhamer Rahimin. Bizlerden buralara, bu beldelere selam gönderen Müslüman kardeşlerimiz var, akrabalarımız var, evlatlarımız var. Onların selamını senin ilk emrin olan oku dediğin yerdeyiz.
Habibi. Muhammed. Muhammed.
Şu anda Efendimizin ruhuna ulaştırmak üzere bizlere görev vermişlerdir.
Muhammed. Mekkane. Mekkane.
Onu ulaştırmak için sana yalvarıyoruz.
Beleş mi dedim de para vermiyorum.
Onların yüzü suyu hürmetine Peygamber Efendimizin ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, ya Erhamer Rahimin. Hatmi şerif olmuş, hatmi şerif edilmiş dualar var, tesbihler var, tevhidler var. Onlara şu anda senin ilk emrinin olduğu yerde sana haykırarak Efendimizin ruhu şerifine hediye etmek istiyoruz. Onları kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, ya Erhamer Rahimin. Bizler buraya senin emrin olan hac ibadetini yapmak için geldik. İbrahim Aleyhisselam'ın davetini duyduk. Onun davetinin icabet etmek için buradayız. Efendimizin bulunmuş olduğu ayak izlerinin bulunduğu mabetteyiz. Onun huzurundayız. Onun yüzü suyu hürmetine affedilmeyecek hiçbir günahımızı bırakma ya Rabbi.
Amin.
Onun yüzü suyu hürmetine ömrümüzün kalan kısmını geçen kısmından hayırlı eyle. Sevgili Peygamberimizin senden istediği ve kabul ettiğin dualara bizleri de dahil eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, ya Erhamer Rahimin. Ömrümüzün kalan kısmını geçen kısmından hayırlı eyle. Sevgili Peygamberimizin senden istemiş olduğu bütün iyilikleri biz de istiyoruz, kabul eyle ya Rabbi. Şeytanın şerrinden, nefsimizin şerrinden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Vücudumuzu kaim, nimetimizi ve sıhhatimizi daim eyle. Ağzımıza tat, vücudumuza sıhhat, evlatlarımıza itaat nasip eyle. Ya İlahel Alemin, ya Erhamer Rahimin. Bizlerin buralardan ayaklarını eksik eyleme ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, ya Erhamer Rahimin. İlk yaratılacak olan insanların ayağa kalkacak olduğu o Medine-i Münevvere'den sonra bu beldede kalkacak olan insanlardan da bizleri de dahil eyle. Buralarda haşrolabilmeyi, buralarda kalabilmeyi, buralarda ölebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, ya Erhamer Rahimin. Bizleri her türlü kötülerden, kötülerin fenalıklarından, azgınların, düşmanların şerrinden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi.
Ya İlahel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, semalarımızdan al bayrağımızı indirtme ya Rabbi. Minarelerimizden ezan sesini dindirtme ya Rabbi. Kalbimizden imanını eksiltme ya Rabbi. Dilimizden kelamını düşürtme ya Rabbi. Seni her an anan, her an zikreden kulların arasına dahil eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Bizleri son nefesimizde 10 kelime-i tayyibe-i mübarekeyi buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allah, Allah, Allah diyerek çene kapamayı cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e nasip eyle. Ya İlahel Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Yapmış olduğumuz duaları geçmişlerimize, analarımıza, babalarımıza, dedelerimize, ninelerimize, akrabayı taallukatımıza da dahil eyliyoruz. Bu duaların yüzü hürmetine, kabul olunan duaların yüzü hürmetine, onların kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle. Ya İlahel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, kabir azapları var ise okunan hatm-ı şerifler yüzüsü hürmetine, getirilen kelime-i tevhidler yüzüsü hürmetine, Efendimiz'e getirilen salat-ı şerifeler yüzüsü hürmetine, onlara da bir bayram sevinci yaşat ya Rabbi. Cennetinle cemalınla şereflenenlerden eyle ya Rabbi. Havz-ı Kevser'inden kana kana içenlerden eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, evlatlarımıza akıl ihsan eyle ya Rabbi. Sana kul, Habibine ümmet olarak yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. Bizleri ve ailemizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu muhafaza eyle ya Rabbi. Bizleri burada bu ibadetler yapıp tekrardan vatanımıza hac görevimizi yaparak anamızdan doğduğumuz günkü gibi günahsız olarak dönmeyi nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Yapmış olduğumuz duayı Kabe-i Muazzama'nın karşısında yapılan ve kabul edilen, Ravza-i Mutahhara'da yapılan ve sevgili Peygamberimizin huzurunda yapılan ve kabul edilen duaların arasına, Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de yapılan ve kabul edilen duaların arasına ilhak eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbi, bizleri bir daha şeytanın esaretine, nefsimizin esaretine düşürmeden ömrümüzü tamamlayı nasip eyle. Allah rızası için El Fatiha.